Evet, Uçan Kuş TV ekranlarında Sağlık Vakti'nde kadın hastalıkları ve doğum uzmanı operatör doktor Aslı Cilli stüdyo konuğumuz. Hoş geldiniz.
Hoş buldum, merhabalar.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim Ece Hanım, siz nasılsınız?
Teşekkürler, ben de iyiyim. Evet, herkesin merak ettiği sorulardan biriyle başlamak istiyorum. Genital estetik nedir?
Genital estetik, kadın hastalıkları ve doğum uzmanında aslında adı genital estetik ve kozmetik jinekoloji başlığı altında değerlendiriyoruz ama daha önceleri de yaptığımız birçok ameliyat bu başlık altında şimdilerde biraz daha fazla
Hı hı. Rağbet görüyor.
evet, söyleniyor. Özellikle normal doğum sonrası, vajinal dokularda gevşeklik, normal doğum sırasında kestiğimiz epizyotomi adı verilen kesiler sonrası ağrı ve yara izlerinin giderilmesi.
Hımm.
Bazı kadınlarda doğuştan, bazılarında sonradan iç dudaklarda sarkma olabiliyor veya asimetri, şekil bozuklukları görülebiliyor. Bunların düzeltilmesi işlemleri. Menopoz sonrasında idrar kaçırma daha sık görülebiliyor, vajinal kuruluk veya yine yaşla beraber iç çamaşırlarının giyimiyle beraber biraz daha farklı renk koyulaşmaları görülebiliyor genital bölgede. Bunları renk beyazlatma, açma tedavileri uyguluyoruz.
Hı hı. Ha, öyle şeyler de var.
Evet, evet. Tüm bunları aslında genital estetik ve kozmetik jinekoloji başlığı altında değerlendiriyoruz ve kadın doğum uzmanlarına en fazla bu nedenlerle başvuru oluyor. Daha önceleri biraz daha kısıtlı tedaviler ve kısıtlı söylemlerde bulunabiliyorduk. Ama şimdi tabii teknoloji de giderek arttı.
Hı hı.
Ameliyatsız tedavi seçenekleri arttı. Tüm bunları hastalara bireysel tedavileri, bireysel değerlendirip uygun tedaviyi seçiyoruz.
Çok güzel. Peki kadınlarda genital estetik alanında yapılan operasyonlar nelerdir?
Aslında burada ikiye ayırıyoruz genel olarak başlığımızı. Cerrahi, yani ameliyatla düzeltilme operasyonları ve cerrahi dışı prosedürler. Cerrahi prosedürler ameliyathanede yaptığımız veya hafif bir lokal anestezi altında yaptığımız, eski adıyla hani neşter kullanarak yaptığımız işlemler. Vajinoplasti, perinoplasti, labioplasti, yani labiumların düzeltilmesi, fazla dokuların kesilmesi, asimetrinin düzeltilmesi, vajinanın ameliyatla tekrar daraltılması.
Hı hı.
Aslında birçok ameliyat amacımız yeniden düzeltme. Yani estetik, evet her ne kadar adı estetik adı altında değerlendirilse de aslında çoğu zaman amaç yeniden düzeltme oluyor. Ve cerrahi dışı uygulamalar. Cerrahi dışı uygulamalarda PRP uygulamaları, hyaluronik asitle genital dokunun gençleştirilmesi.
Allah Allah.
Evet, bayağı yenilikler var gerçekten.
<chuckles> Neler neler çıkıyor, çok enteresan.
Evet, radyo frekans ve lazer gibi teknoloji, enerji bazlı cihazların kullanımıyla Genital bölge beyazlatma, vajinal kuruluk tedavileri, idrar kaçırma tedavileri, yani cerrahi ameliyatlar ve cerrahi dışı prosedürlerde enerji bazlı cihazlar, hyaluronik asit uygulamaları ve PRP olarak genel olarak söyleyebiliriz.
Başka? Peki bunu kadın doğumcular mı yapıyor? Plastik cerrahlar girmiyor değil mi bu işe?
Şöyle, plastik cerrahlar, daha önceleri plastik cerrahlar özellikle işte iç dudak estetiğinde vesaire sanıyorum yapıyorlar. Dış dudak dolgu uygulamalarını yapıyorlar ama vajina dokusu kadın hastalıkları ve doğum uzmanının daha çok. Tabii burada bu bir tartışma konusu olsun istemem ama sonuçta daha önceleri de biz yaptığımız ameliyatlarda vajinal sarkma ameliyatları veya rahim sarkması ameliyatları, idrar kaçırma ameliyatları, yani vajina ve idrar torbası, rahim, bunlar bizim evet, bizim uzmanlık alanımız.
Tabii. Tabii tabii. Tabii, siz uzmanlığınız.
Dolayısıyla biraz daha estetikle de dış genital, çünkü en çok da bize başvuru oluyor bu nedenle. <clears throat> Sadece estetik amaçlı olarak değil, çünkü kimi hasta ben estetik istiyorum deyip plastik cerrahiye gitmiyor. Yani hocam böyle bir rahatsızlığım var, bir sarkma hissediyorum, normal mi veya hani herhangi bir ameliyat yapılabilir mi, düzeltilebilecek bir şey mi? Veya vajinal kuruluk tedavisi. Bize biraz daha fazla başvuru oluyor bu alanda diye düşünüyorum.
Hı hı.
O nedenle bir de ameliyatsız tedavi seçenekleri de her zaman her ameliyatı hastalara yapamıyoruz veya hormon tedavileri veremiyoruz. O zaman alternatif enerji bazlı cihazların kullanımı devreye giriyor.
Hı hı.
Bu nedenle kadın doğum uzmanları da yapıyor, <laughs> öyle diyebilirim.
Harika. Peki genital estetik operasyonlarında herhangi bir yaş aralığı var mıdır?
Yani genel olarak estetik operasyonlarda hani kişi reşit olduktan sonra kendi kararıyla 18 yaşından sonra herhangi bir operasyon talep edebilir.
Hı hı.
Özellikle iç dudak estetiğinde çok fazla soru geliyor. Daha önce herhangi bir cinsel ilişkisi olmamış ama bu ameliyatı yaptırabilir miyim? Yaptırabilir. Herhangi bir daha önce cinsel ilişki olmadan da çünkü çalıştığımız alan vajinanın dışında bir alan oluyor.
Hı.
18 yaşından itibaren her kadın her istediği, yani şikayet ettiği, şikayetinin uygun tedavi yöntemi seçilerek tedavi edilebilir.
Hı hı. Peki ameliyatsız estetik uygulamaları nelerdir?
Burada az önce de bahsettiğim gibi PRP uygulamaları, özellikle dokunun yenilenmesi, büyüme faktörlerinin salınımını artırmak ve kişinin kendi kanından, kendi kanını alıp tekrar kendisine enjekte ettiğimiz PRP uygulamaları genel olarak.
PRP'yi vajinaya mı uyguluyorsunuz?
Evet, evet.
Allah Allah.
PRP'yi vajina dokusu içerisine yüzeyden uyguluyoruz veya G noktası O noktası, O-shot adı verilen uygulamalar yapabiliyoruz.
Ameliyatsız. Hı hı.
Yani klitorise direkt uygulanabiliyor. Bunlar gençleştirme amaçlı. Hyaluronik asit uygulamaları yapabiliyoruz. Yani mezoterapilerde yüze uyguladığımız hyaluronik asit aynı şekilde vajina dokusu içerisine uygulayabiliyoruz. Veya
Peki ağrılı, acılı mı bu?
lokal anestezi altında yapılıyor. Yani çok küçük bir enjeksiyonun girdiği kadar bir acı diyebilirim.
Hı.
Yani hani çok büyük bir acı değil.
Hı.
Ama bazen yine de hani hastalar lokal anestezi isteyebiliyor ama tercihen lokal anestezi yapana kadar zaten enjeksiyon da çoktan bitmiş oluyor aslında.
Tabii.
Onun dışında dediğim gibi hyaluronik asitte dış dudak dolgusu yapabiliyoruz. Hyaluronik asitin gençleştirme amaçlı hem vajina hem vajina dışı, vulva ve dış dudaklarda gençleştirme amaçlı sıklaştırma etkisinden faydalanarak uygulamalar yapabiliyoruz. Bir de bunun dışında yine enerji bazlı cihazlardan bahsettim az önce de.
Hı hı.
Radyo frekans ve lazer gibi cihazların kullanımıyla hem vajina daraltma, vajinal kuruluk tedavileri, dış genital bölgede dokunun sıklaştırılması, yani gevşemiş veya fazla ameliyat olması gerekiyor belki ama ameliyat olmak istemiyor, ameliyatsız nasıl alternatif kurtulabilirim bu şikayetlerimden diyen hastalarımız için de enerji bazlı cihazların kullanımı söz konusu.
Hı hı. Hı hı. Bu enerji bazlı cihazlarla mesela başka hangi tedaviler yapılabiliyor?
Şöyle, idrar kaçırma tedavileri özellikle bizim için menopoz ve sonrasında daha da fazla artan sıklıkta görülen idrar kaçırma tedavilerini.
Hı hı.
İdrar kaçırma tedavilerinde başlıca aslında şöyle, idrar kaçırma genel başlık altında değerlendirirsek ikiye ayrılıyor. Ani sıkışma tipi urge incontinence dediğimiz idrar kaçırma, bir de stres tip dediğimiz öksürüp hapşırırken yani karın içi basıncının arttığı durumlarda meydana gelen idrar kaçırma olabiliyor.
Hı.
Menopoz ve sonrası dönemde her ikisinde de bir miktar artış olmakla beraber stres inkontinansı biraz daha fazla görüyoruz. Özellikle bu enerji bazlı cihazların radyo frekans ve lazer tedavileriyle stres tip inkontinansın ilk seanstan itibaren çok iyi sonuçlarını alıyoruz.
Hı hı.
Ameliyat olmak istemeyen hastalar için de gerçekten oldukça faydalı. Belki bir ömür kalıcı olmayabilir ama ameliyat risklerini almamış oluyorsunuz. Belli aralıklarla yapılmasında herhangi bir sakınca yok.
Hı hı.
Minimum 2 sene gerçekten çok kaliteli bir yaşam, yani yaşam kalitesinde çok belirgin bir artış oluyor.
Hı hı.
Yine menopoz ve sonrasında gördüğümüz vajinal kuruluk, atrofiyle genitoüriner sendrom adını verdiğimiz bir durum oluyor. Atrofi oluyor. Atrofi dediğimiz dokuların küçülmesi. Dolayısıyla vajinal kuruluk, ilişki sırasında ağrı, cinsel isteksizlik, Ağrılı işeme, idrar yaparken yanma, tekrarlayan vajinal akıntılar olabiliyor. Yine bunlarda da enerji bazlı cihazları, biz kendi kliniğimizde radyofrekans kullanıyoruz. Yani ben radyofrekans kullanıyorum.
Hı hı.
Bunların da tedavisini yapabiliyoruz.
Harika. Peki son zamanlarda menopoz dönemindeki kadınlarda genitoüriner sendromdan bahsedilmekte. Bunu da ilk kez duyuyorum. Bu nedir?
Şöyle, genitoüriner sendrom aslında isim olarak belki yeni diyebiliriz ama büyüklerimizden de biliriz. Ya da en azından bir kez duymuşuzdur. Şimdi yaşam süresi uzadı. Orta yaş tanımı artık değişti.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla cinsel hayat genel yaşam içerisinde herkeste olduğu gibi ilerleyen yaşlar için de önemli bir yaşam kalitesinin önemli göstergelerinden biri.
Hı hı. Hı hı.
Menopoz ve sonrası dönemde özellikle östrojen dokusunun, östrojen hormonunun belirgin düşüşüyle beraber östrojen hormonu etkisi altında vajina, vulva ve idrar torbası östrojen hormonu etkisi altında kalan dokular ve menopoz ve sonrası dönemde östrojen de azaldığı için bu dokularda da belirgin bir küçülme, yani kaba tabirle söylersem atrofi meydana geliyor.
Hı hı.
Bunun sonucunda da idrarla ilgili bir takım sıkıntılar ve vajina ile ilgili bir takım sıkıntılar meydana geliyor. İşte bunlar genel olarak hani her hastada her şikayet olmak zorunda değil ama bir veya birden fazlası varsa genitoüriner sendrom muhtemelen var diyebiliriz.
Hı hı. Hı hı.
Bunlar nedir? Ağrılı cinsel ilişki, ani işeme isteği, idrar yaparken ağrı, ilişki sırasında ağrıyla beraber sonrasında oluşan isteksizlik, sık sık idrara gitme isteği, idrar kaçırma yine, vajinal kuruluk. Bu şikayetlerden bir veya birden fazlası varsa genitoüriner sendromundan bahsedebiliriz.
Hı hı.
Ki menopoz sonrası kadınların yaklaşık %60 kadarını gerçekten etkileyen bir durum.
Bayağı yüksek.
Daha önceleri hastalar bunu kabulleniyordu. Yani vajina, hala bir kısım hastalarımız, yani vajinal kuruluk şikayetiniz var mı diye sorduğumuzda evet var ama zaten bu normal değil mi? Ben menopozdayım diye geliyor hastamız mesela.
Hı.
Hayır, bunun tedavisi olabilir. Gerek hormon tedavileri veya hormon dışı alternatif tedavilerden bahsediyoruz böyle bir durumda. Bazı hastalarımızda menopoz sonrası genel menopoz şikayetleri, ateş basması, gece terlemeleri olabiliyor. O zaman uygulayacağımız tedaviler daha farklı tedaviler olabiliyor.
Hı hı.
Biraz aslında kişiye özel tedaviler uyguluyoruz burada da.
Hı hı. Peki bu genitoüriner sendromda tedavi seçenekleri nelerdir?
Bahsettiğim gibi genitoüriner sendromda aslında benim özellikle tamamen kişiye özel tedaviden bahsettim. Kişiye özel tedavi önemli çünkü her hastada her tedavi protokolünü uygulayamayabiliyoruz.
Daha önceleri genitoüriner sendrom, yani ismi genitoüriner sendrom olmasa da vajinal kuruluk sıkıntısı yaşayan hastalara topikal yani lokal uygulamalı östrojenli kremler veriliyordu veya sistemik geçişli hormon replasman tedavileri veriliyordu.
Hı hı.
Hormon replasman tedavileri ve vajinal uygulamalarda da sistemik dolaşıma hormonun geçişi yüksek olduğu için özellikle meme kanseri geçirmiş hastalarda veya ailede meme kanseri öyküsü olan kişilerde veremiyoruz bu tedavileri, hormon tedavilerini.
Hı hı.
Veya bazı hastalarımız gerçekten hormon kullanmak istemiyor. Özellikle bu halk arasında bilinen meme kanseri yapar, <clears throat> işte hormon tedavileri, özellikle menopoz sonrası verilen hormon tedavileri meme kanseri yapıyor gibi bir ön yargı da var. Bu nedenle bazı hastalarımız kullanmak istemeyebiliyor. Biz tabii ki yeteri bilgilendirmeyi yapıyoruz ama yine de ilaç kullanmak istemeyen hastalarımız için işte alternatif tedaviler sunabiliyoruz. Bunlar sadece vajinal kuruluğu olan bir hastada hyaluronik asit yeterli olabilir. Beraberinde idrar kaçırma ve vajinal kuruluk varsa radyofrekans tedavileri söz konusu olabilir. İdrar kaçırma için belki operasyon öneriyoruz ama operasyon olamayacak başka ek bir hastalığı olan hastalarımız için, ki böyle bir hastam vardı benim açıkçası. O yaşı da 75 yaşında bir hastamızdı.
Hımm.
Yani tamamen bir alternatif tedavi olarak sunduk ve gerçekten ilk seanstan itibaren yaşam kalitesinde çok belirgin bir artış oldu.
Hı hı.
Bu da tabii bir hekim olarak çok mutlu edici bir şey.
Tabii. Peki bu ameliyatsız idrar kaçırma tedavi süresi ne kadar?
Şöyle 3 seans olarak uyguluyoruz.
Hı hı.
Haftada bir olmak üzere 8 dakika süren bir işlem. Aslında çok da konforlu bir işlem. Yani kişi öğle arasında bile bir seansını tamamlayabiliyor.
Hımm. Radyofrekansla da bu.
Radyofrekansla evet, normal günlük yaşamına kaldığı yerden devam ediyor. Cinsel perhiz uygulaması yok, ağrı yok, acı yok, ameliyat kesi izi yok.
Hımm.
Haftada bir kere sadece hastadan isteğimiz hani 20 günlük bir süremiz olması gerekiyor ki haftada bir gün 8 dakikada bu işlemi tamamlayabilelim. Genellikle de zaten ilk seanstan sonra ikinci seansa geldiğinde hasta çok keyifle gelmiş oluyor, öyle söyleyebilirim. Çünkü ciddi oranda bir azalmayla şu ana kadar ben bu tedaviden fayda görmedim. Çok iddialı bir şey olacak ama fayda görmedim diyen bir hastam olmadı ve bir anket formu dolduruyoruz hastalarımıza.
Hımm.
Arkadaşınıza bu tedaviden bahseder misiniz veya önerir misiniz şeklinde. Cevap evet olmuyor. Kesinlikle evet oluyor.
A!
Evet, çünkü hastalar artık petle dolaşmaya başlıyor belli bir yaştan sonra. Sadece günlük petler değil, idrar kaçırma için kullanılan mesane petleri.
O!
Olup olmadık her yerde. Bir hastam şöyle bir şey söylemişti. Ben otobüse binemiyorum, yani binmeden hemen önce lavaboya giriyorum ve otobüsten indikten hemen sonra ilk baktığım yer lavabo, en yakın lavaboya nereye girebilirim?
Bu bir kişi için gerçekten çok tedirgin edici bir şey. Yani bir kadın yaşamını çok etkileyen bir şey.
Çok.
Veya olup olmadık bir yerde öksürüp hapşırırken idrar kaçırıyorum, sürekli çamaşır yanımda dolaştırıyorum diyen hastalar oluyor. Yani bunlar için gerçekten ameliyat olmayacak veya olamayacak veya tercihen ameliyat olmak istemeyen hastalar için de radyofrekans tedavisini evet önemli öneriyoruz.
Peki ameliyat nasıl oluyor?
Aslında çok çeşitli ameliyat yöntemleri, yani kapalı ameliyat, laparoskopik ameliyat teknikleri var. Açık ameliyat veya vajinal yoldan uyguladığımız idrar torbasına girip askı şeklinde bir mesh dediğimiz bir yabancı bir cisim aslında ama onunla asma ameliyatları yapabiliyoruz.
Hı hı, hı hı.
Burada TOT, TVT gibi askı ameliyatları veya
Hımm. Meşakkatli bayağı yani.
yani şöyle, tabii ki sonuçta cerrahi işlemler ama tedavi sonuçları da oldukça iyi olabiliyor. Yani %80-90'a varan başarı alabiliyoruz. Tabii ki bazı hani kalan %10, %20 için hani her cerrahi operasyonda olduğu gibi kesin bir şey söyleyemiyoruz.
Hı hı.
Tabii ki komplikasyonları olabilir, anesteziye bağlı komplikasyonlar olabilir veya kapalı ameliyatla idrar kaçırma tedavileri yapılabiliyor.
Tabii.
Bu zaten söylediğimiz radyofrekans da ameliyat olmak istemeyen veya hafif derecede bir idrar kaçırması olan hastalarda özellikle beraberinde bir prolapsus varsa, yani bir sarkma varsa o durumda zaten radyofrekansı önermiyoruz ben kendi hastalarıma.
Hımm.
Yani prolapsus dediğimiz vajinanın dışarıya doğru çıkması veya rahmin dışarıya doğru çıkması durumlarında ve beraberinde de idrar kaçırma var.
Hımm.
Zaten burada doğru olacak olan şey tabii ki kişiye göre yine değerlendirme yapılmalı ama operasyon daha doğru bir seçenek olacaktır. Ama herhangi bir prolapsus yok. Hafif düzeyde bir idrar kaçırması var. Tabii burada bir takım testler de yapıyoruz bu idrar kaçırma şikayetiyle gelen hastalarımıza. Özellikle bir enfeksiyon var mı yok mu beraberinde. Bazen bir idrar yolu enfeksiyonu olabiliyor. Bu nedenle sık sık idrara gitmeye ihtiyacı hissedebiliyor.
Sistit gibi falan.
Evet. Sistit, mesane iltihabı.
Hı hı.
Mesane iltihabı durumunda dediğiniz gibi idrar kaçırma olabiliyor, sık sık idrara gitme olabiliyor ve hasta sadece kendisine hani ben idrara çıkıyorum, çok sık idrara çıkıyorum, idrar şikayetlerim var diyor ama enfeksiyon olduğundan habersiz oluyor. O zaman mutlaka bir idrar analiziyle, idrar kültürüyle bir eğer tam idrar tahlili yapılması gerekiyor.
Tabii.
Beraberinde bir enfeksiyondan, yani bir mikrobik durumdan şüpheleniyorsak tespit edilip ona göre bir tedavi verilmesi, antibiyoterapi verilmesi gerekebiliyor.
Hı hı.
Bunlardan sonra da ürodinami dediğimiz işeme testi.
Hımm.
Yani ürodinamiyle de gerçekte, çünkü bu şikayetler çok subjektif.
Hı hı.
Yani hastanın tabii ki tarifi çok önemli. Hangi durumlarda idrar kaçırıyor, ne sıklıkta idrar kaçırıyor, bazen işeme günlüğü tutturuyoruz. Ne kadar sıvı aldı, ne kadar sıvı çıkardı.
Hı hı.
Kaç saatte bir idrara gidiyor. Bunların hepsi çok önemli ama yine de bir noktada subjektif. Daha objektif bir değerlendirme yapmak için de işeme testi, ürodinami testi istiyoruz çoğu zaman.
Hı hı.
Ürodinami testinde de eğer stres inkontinansı tespit edersek ve operasyon seçeneği sunuyoruz veya sunmadığımız durumlarda ya da sunamadığımız durumlarda veya tercih edilmeyen durumlarda da alternatif bahsettiğim tedavi yöntemlerini uyguluyoruz.
Çok teşekkürler verdiğiniz bilgilerden dolayı.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Evet, kadın hastalıkları ve doğum uzmanı operatör doktor Aslı Cilli bizle beraberdi. Programımız devam ediyor.